Merhaba arkadaşlar, sizinle kendi hazırlamış olduğum güzel bir soruyu paylaşmak istiyorum. Gerçekten soru hoş bir soru, iyi düşünülmesi gereken bir soru. Teknik direktör Erhan Hoca, oyuncularının ceza sahasında durmaları gerektiği yerleri taktik tahtası üzerinde şekildeki gibi göstermiştir. Metin, Ali, Feyyaz üçlüsü birbirlerine eşit mesafede ve Metin'in kaleciye olan uzaklığına eşittir. Buna göre Ali, kaleci ve Feyyaz arasındaki açı kaç derecedir diye soruyor. Bizden istenen yer arkadaşlar şu aradaki açı. Buradaki açı isteniyor ve bunların aralarındaki mesafeler hep aynı olduğuna göre aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Buradan şöyle çizdim. Buradan bu şekilde çizdim. Burası böyle gelsin. Yani biraz daha net görelim diye üstüne çizmedim. Bu şekilde çizdik. Yani şuradaki açılar 60'ar derece. Buradaki açı 60 derece. Buradaki açının tamamı 60 derece. Bizden istenen yer buranın tamamı. Şimdi dikkat ettiyseniz şuradaki açı, yani buradaki açıya biz ne diyelim, Y desek. Buradaki açı o zaman 60 artı Y gibi gelecek. 60 artı Y. Buraya Z demiş olsanız buradaki açı da 60 artı Z gibi olacak. Z diyelim buraya. Şimdi bundan sonra şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dörtgenin iç açıları toplamından gidebilirsiniz. Üçgenin iç açıları toplamından gidebilirsiniz. Üçgenin iç açılarında Y var, Z var. Artı 60 artı Y var, 60 artı Z var. 60 artı Y, 60 artı Z eşittir 180 derece arkadaşlar. Burada 60 60 120. 2y artı 2z var. 2y artı 2z eşittir 60 derece. O zaman y artı z eşittir 30 derece olarak gelmiş olacak. Y artı z 30 derece ise burada bizim istediğimiz x dediğimiz değer arkadaşlar 60 120 artı y artı z'ye eşit. Y artı z'yi siz ne bulmuştunuz? 30 derece olarak buldunuz. O zaman cevabımız burada 150 derece olacaktır. 150 derece bunun ikisi üçü arasındaki işte Ali, Kaleci, Feyyaz arasındaki açı olur sevgili arkadaşlar. Evet, tek sorular bölümüne tekrar devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.